Herkese merhaba. Yeni bölüm kamera arkası fotoğrafları geldi. Ziya'nın isteği üzerine düğün kasetinin izleneceğini biliyorduk. Anlaşılan Ziya, Seher ve Yaman'ın tekrar dans etmesini isteyecek. Seher ve Yaman dans ederken düğün gününü hatırlayıp duygulanacaklar. Anlaşılan Zuhal bu yüzden sinir krizi geçirecek. Zuhal'in eline dikkat edelim. Yılan kardeşler çatır çatır çatlasın, kendi zehirlerinde boğulsunlar diyenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman bir süre sonra Selim'i hatırlayacak ve Seher'i kendinden uzaklaştıracak. Bunu fark eden Ziya üzülüp hastalanacak. Yaman'ı Seher'i üzmekle suçlayacak. Ziya Yaman'a bana söz vermiştin, Seher'i üzmeyecektin diyecek. Yaman Ziya'nın hastalanmasına sinirlenecek, üzülecek ve acısını Seher'den çıkarmak isteyecek. Sizler ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.